Bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü şimdi anlatacaklarım tamamen gerçek bir dosya kaydına dayanıyor. Tarih 14 Ekim 2022, saat 23:42. Yer Ankara Çankaya. Emre M4 hattında son vagonda tek başına seyahat ederken vagondaki panelde tuhaf bir istasyon adı belirdi. -1. Haritada böyle bir yer yoktu. Tren durdu, kapılar açıldı. Peronda ne bir reklam panosu vardı ne de bir anons sesi. Merakla turnikeye yürüdü. Kartını okuttuğunda geçiş onaylandı sesi duyuldu. Merdivenlerden yukarı çıktığında kendini bitmemiş, beton bir koridorda buldu. Etrafta numaralı kapılar vardı ama hiçbiri açılmıyordu. Telefonu çekmiyordu. Saati ise kendi kendine 20.17'ye geri dönmüştü. Tavandaki hoparlörden boğuk bir ses geldi. Bir sonraki tren geri dönmez. Panikle koşarak perona indi. İndiğinde istasyon tabelası değişmişti. Çıkış yok. Arkasından rüzgar gibi bir tren geçti ama durmadı. Tam bir dakika sonra paneldeki yazı silindi ve Emre kendini bir anda bir önceki gerçek durakta buldu. Telefonundaki son videonun konum bilgisine baktığında ise tek bir şey yazıyordu. -1. Eğer sonuna kadar izlediysen beğen, yorumlara bir nokta bırak ve abone ol. Gerçek olaylara dayanan yeni ve daha karanlık dosyalarla yakında yine burada olacağım.